Planlı çalışıyor adam. Şimdi bir lafı bırakıp bırakını geçiyorum ama şimdi bizim İstanbul Hukuk Fakültesini tabii savaştan çıkmışız. Milli hisler çok galyan halinde. İstanbul Üniversitesi'ne iyi bir üniversite olsun isteniyor. Almanlar da efendim? Almanlar da Yahudileri hiç sevmiyorlar ama hiç ağzınızdan kelime alamazsınız. Amerikanlar da hiç sevmez Amerikalılar Yahudileri ama tek kelime aleyhine konuşturamazsınız. Ahtapot gibi ekonomik olarak başlarına geçmişler. Niye sevmez? Çünkü Yahudi okuyun, bak Yahudi'ye gidin okuyun. İsa Aleyhisselam'a ben buradan o kelimeyi söyleyemem, gayrimeşru çocuk diyorlar. Zekeriya ile Meryem'in gayrimeşru ilişkisinden doğdu diyorlar. Halen öyle inanıyorlar. O da onlara Tanrı diyor, Tanrı'nın oğlu diyor. <laughs> Hiç sever mi bunu? Ama hiç kimseden tek kelime alamazsınız. Tek kelime. Hep ahtapot gibi geçmişler. Böyle. Evet. Bunları okuduğunuz zaman Müslümanlığınızın değerini biliyorsunuz, anlıyorsunuz. Cenab-ı Hakk'a şükrediyorsunuz. Ezbere değil. İçeriden kaynayıp gelen. Evet, şimdi Kur'an-ı Kerim'de işte onu peygambere götürün. Peygambere götürün ne demek? İşte bu daha çok var delil de. Onun sünnetine bakın, yaşayışına bakın demek. Ona sorun demek. Şimdi hayatta yok. Niye bakacağız? Hadisine bakacağız. Peygamberin sözlerinin, davranışlarının bize aktarılarak gelen şeyine ne diyoruz? Hadis diyoruz. Ona bakacağız. Allah'ın emri bu. Daha çok var ya. Allah'ın emri. Şimdi güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikinci delil. Ana delil Kur'an. Onunla bulamadık peygambere. Bu akıl yoludur. Bugün insanlığın vardığı yerde budur. Bütün dünyayı dolaşın, anayasa, kanun, tüzük, yönetmelik, tebliğler değil mi? Genelgeler. Kur'an budur işte, sistem bu. Anayasa Kur'an. Kanun peygamberin sünneti. Ondan sonra tüzük, icma. Ondan sonra kıyas var. Biliyorsun yönetmelikler. Yönetmenlik değil, yönetmelik. Yönetmelik. Ondan sonra da genelgeler var filan. Evet. Akıl yolu bu, İslam'da da bu. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağlığında Kur'an'ı yazın demiş. Vahiy katipleri var, yazıyorlar. Efendimiz bilmiyor, yazı bilmiyor. Bazıları itiraz ediyor buna. Bilmiyor efendim, Kur'an yalan mı söyler? Nebiyyül ümmi var ya, ümmi kafiri var ya, sen Kur'an'dan iyi biliyorsun ya. Öyle arkadaşlarımız var, nasıl ümmi olur falan. Peygamber Allah'ın sözü bu ya, ben söylemiyorum. Nebiyyül ümmi bilmiyor. Hiçbir kimse okula gitti diyemiyor. Mesela okuyun. Vocabulaire de Philosophie. İstanbul Üniversitesi Kitaplığında var efendim. Voltaire'in felsefe lügatçesi var. Orada Muhammed maddesi var. Gidin okuyun arkadaş. Şimdi diyorlar ya Muhammed terörist, bilmem zampara, çok hanım aldı diye sebepleri var halbuki. Papazlar bunu söylemiş. Voltaire evvelce çok dindar bir ailenin çocuğudur, süper adam. Her gün kiliseye götürürlermiş. Aklı ermeye başlayınca bakmış ki papazın orada söylediğiyle hayatı uymuyor. Zeki adam. Ondan sonra dinden soğumuş. Dine karşı ömrü billah kiliseyle uğraştı Voltaire. Papazlar böyle deyince size inanmam demiş. Sizin ne mal olduğunuzu biliyorum. Arap cahiliye döneminin şiirleri biliyorsunuz çok üstün dünya klasikler arasında. Onu da UNESCO tercüme etti. Orada Peygamberimizin babasından var, o da mı da Abdullah da var, kızlar önünü kesiyormuş. Efendimizin nuru alnında olduğu için ta Adem'den beri nesilden nesile o güzelliği görünce kızlar önüne geçiyormuş. Hayır diyormuş. Sonra Amine anamızın hamile günü ona geçmiş. Sonra o güzel doğmuş yeryüzüne. Bu şiirlerde bahsediliyor. Arap şiiri. Bunları UNESCO tercüme etmiş. Oradan okumuş. Evet. Diyor ki orada Muhammed maddesine bakabilirsiniz. Sizi gidi müfteri, kara sakallı, yobaz papazlar sizi. Muhammed'in hayatında bilinmeyen hiçbir nokta yok. Çok affedersiniz. Nasıl çiş ettiğini biliyoruz. Nasıl kaka ettiğini bilmiyor muyuz? Tuvalete giriş çıkış. Ben bunu televizyondan bahsettim. Bir arkadaşımız televizyonda neden bahsediyor? Çok önemli lan. Ben profesör biliyorum, 4,5 saatte çıkamıyordu tuvaletten. Ben tuvalete tarif ettim, ondan sonra yarım saatte çıkmış. Ulan git dedim, işin yap, şöyle rahatla <clears throat> de. Ondan sonra yıkan silin çık dedim ulan hadi. Vebal benim. 4,5 saat hayatta, ömürde çok önemli bir hayat dilim, zaman dilimi. Şeytanın derdi yok. Hı, geldi, geldi, geldi. Zaten geldi, geldi desen gelir.
Onun için tarif ettim. Gir dedim, öksür, yıkan, çık. Dinin tarifi bu. Neden bahsetmeyeceğim ya? Bu kadar işte işten alıkoyuyor şeytan. Evet efendim, her şeyini biliyoruz. Öyle bir bozuk düzen toplum içinde yetişmiş Peygamberimiz ve de kimdir? Anadolu'da kaba tabir kullanırlar. Yetimdir. Babası yok. Öksüzdür. 6 yaşında da anası ölmüş. Anadolu'da dulgarı çocuğu derler böyle, değil mi? Baba terbiyesi görmemiş. Baba görmemiş. Anayı da görmemiş. Evet. Öyle bir toplum var ki bir eve gidiyorsunuz, şapkasını açıyorsunuz, o evde oturan karı o gece sizin. Ertesi gün senden evvel giden şapkasının oluyor o kadın. Öyle bir toplum, öyle bir fuhuş, öyle bir ahlaksız düzen içinde dinsiz söylüyor bunu arkadaşlar. Bakın ben tabii Müslümanım, tabii Peygamberimizi öveceğim. Ama dinsiz diyor, sizi gidi müfteri, karı sakallı, yobaz papazlar sizi. Muhammed'in hayatında bilinmeyen hiçbir nokta yok. Evet, hiçbir leke yok diyor. Dinsiz söylüyor bunu. Hiçbir leke yok. Ne demek istiyorum arkadaş? Siz de gençsiniz. Bak ben diyorum hiç boş vakit bırakmadım. Kendime güvenmedim. Böyle gençliğimi geçirdim. Evet. Ne yapalım kardeşim? Gençlik ya. Ne yapalım? Yo. Bak peygamber böyle bir ortamda bir gavur öyle diyor. Hiçbir leke yok diyor. Siz de onun temsilcisisiniz. Onun adına konuşuyorsun. Ben de şimdi onun adına konuşuyorum. Burada bir palavra sıkarsam anamı alacaklar. Gel lan buraya diyecekler. Evet. لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ. Ayet değil mi bu? Yapmadığınızı niye söylüyorsunuz? Şimdi ben konuşuyorum. Gel buraya diyecekler. Kuzu kuzu dinliyor sana ötüyorsun. Ama sen, hepimize bu soru var. Lime tekulune, Muhammed Aleyhisselam böyle bir adam. Biz de böyle olacağız inşallah. Olmaya çalışacağız. Yoluna girdik mi kapılar açılıyor arkadaşlar. Bunu da bilesiniz. Bunu da bilesiniz. Kapılar açılıyor. Bitti işlediğin anda bir bakıyorsun bir şey oluyor. Allah Allah işin oluyor. Samimi olasınız. Halis peygamberi sevesiniz. Kapılar açılıyor efendim. Evet. Sünnet, Efendimiz sünneti İslam'da ikinci delil Kur'an'ın emriyle. Şimdi bir itiraf etmiyoruz tamam da 200 sene sonra toplanmış. Hoca atma.
Evet. Massignon, Tayyip Okuç hocanın arkadaşı. Tayyip Okuç benim hocam. Benim jüri başkanım. Şimdi Yugoslavya'da doğduğu yere gömüldü. Çok samimi bir ilim adamıydı. Massignon İslam yıkmak üzere yola şarkiyatçılığa girmiş. Karısı da Yahudi profesör. Söylediği sözü söylüyorum size bakın. Ben yaşlıyım, siz bunları görmeyeceksiniz. Araştırırken, araştırırken İslam'ın her işini süper bir adam. Mesela ben onunla biri olamam. İlim bakımından. Ve de şunu söyleyeyim, hocalar kızmasın. Bizim ilahiyat profesörleri hep Massignon'dan hırsızlık ederek profesör olduk. Öyle kafalı bir adam. Araştırırken, araştırırken başlamış düşünmeye. İslam'ın, Peygamberimizin hiç bilinmeyen kara noktası yok. Öteki hanımı da Yahudi, süper zeki bir profesör. Bakmış düşünüyor. Düşünen adam doğruyu bulur. Müslüman olacak diye hemen bundan sonra demiş, araştırma yok. İslam araştırma yasak sana. Gelmiş Tayyip Bey'e, biz de bunu biliyoruz. Tayyip Bey ya, benim hanım İslam araştırmaları bana yasakladı. Müslüman olur diye korkuyor. Araştırıyor adam bakmış, düşünmeye başlayınca doğruyu bulacak. Yahudi hiç müsaade eder mi? Evet, öyle. Eksini bulacağım derken, her neyse, şimdi bizim arkadaşımız da bazı İslam düşmanları var. Mesela Kaytana tercüme etmiş bizim yazarlarımızdan birisi. Şimdi ben Mutlu Evlilik'te bir kitap yazdım da hatıralarımdan bahsediyorum size. Ötekiler biliyorsunuz zaten. Mutlu evlilik, İslam nikahı yani. Esasları adı öyle de. Bunlar bahsedilmiyor camide. Bir falso yaparsanız şurada yürürsünüz. Kanunu ihlalden 5 sene hapsi var. Ahmet Davutoğlu da hücre hapsinde kaldı. Benim hocamdır Ahmet Davutoğlu. Özel dürer okudum ben Ahmet Davutoğlu'ndan. Bazen her hakikat her yerde söylenmez biliyorsunuz, doğru. O da mübarek koca doğru gider. Onun için girdi içeriye. Her neyse biz avukatlık yaptık tabii. Baktım ki bu İslam'da nikah konularını Türkiye'yi dolaştım. Her yerde anlattım. Öyle bir ilgi gördü ki. Bunu kitaplaştırdım. Ben hukukçuyum. Dedim ki ağır cezada bir hakim arkadaşımız var. Şunu okuyor ya dedim. Sizin ne yaptığınız belli olmuyor. Sonra beni içeri atarsınız. Ben dedi seni seviyorum dedi. Taraf tutarım dedi. Bizim savcı dedi, ağır ceza savcısı hiç namaz kılmaz dedi. Cuma bayram yok. Her günde içer dedi. Ona verem dedi. Ver dedim. Vermiş. Bizim insanımıza bakın. Kartal ağır ceza savcısı. Şimdiki değil canım. Kaç sene belki. Evet.
Geldi dedi ki, ben de Müslümanım dedi. Hocam zaten sınırlar çizmiş. Bu kitap basılınca mutlaka istiyorum dedi. Eşime dostuma da dağıtacağım. Sarhoşumuz bu. Şimdi söyleyeceğim şu bakın. Sizin görevlerinizde söylemiş oluyorum. İkisi dediler ki bana, hocam dediler, bizim dediler hakim arkadaşlardan peygambere zampara diyen var, o var da diyen var. O Kaytan'ın tarihinde bu öyle diyor. Efendim Zeynep anamızı banyoda görmüş, abayı yakmış, evlatlığı Zeyd'in hanımıymış, boşanmış, aşık olmuş, ondan sonra almış. Öyle diyor orada. <laughs> Onda okuyor bizim şey, onda malum bir gazetenin muharriri o. Bir de onu da hep de böyle kalbur üstü aydınlar okuyor o gazeteyi de. Hocam dediler bir gün tertip edelim biz. Sen dediler bu peygamberin neden çok evlendiğini anlatıver. Kitabımda zaten özet var. Olur dedim. Bakın şimdi toplandık. 200 civarında İstanbul'da tüm ağır ceza savcıları, hakimleri orada. Bir yerde toplandık. O soru sordu bana. Bu maksatla toplandığımızda duyurmamışlar. Sordu, ben de bunları açıkladım. Bizim insanımız maya sağlamdır. Mümindir bizim insanımızın. Biz böyle bir mübarek milletiz. Ben ırkçı değilim, dikkat edin. Ya o dediler bir, affedersiniz, bir eşeklik yapmışız. Peygamberimize dil uzatmışız yahu. Orada bunu söylediler hakimler. Biz böyle bir milletiz. Size böyle bir görev düşüyor. Doğruyu öğreneceksiniz. Söylemesini bileceksiniz. Fitne uyandırmayacaksınız. Lanallahu el fitne. Evet, men aykazaha. Aykazaha. Fitneyi uyandırana Allah lanet etsin. Söylemesin bileceksiniz. Ya biz çok eşeklik, edepsizlik etmişiz ya. Peygamber, hem peygamberimiz diyor. Böyle böyle söyledik ya. O işte o kitabı okumuşlar. Hep böyle üst, kalbur üstü. Böyle bir milletimiz var. Vayamız sağlam. İyi bileceksiniz, çok bileceksiniz, kişilikli olacaksınız. Elinizi öper insan arkasından der. Bunu bilerek fedakarlık yapacaksınız. Biz de bir insanız. İnsan beşer durmaz şaşar. Eyler hata üçer beşer ama bizim hata etme şeyimiz yok. Bize o tolerans yok. Çünkü biz dini öğreteceğiz.
Onun için fedakarlık edeceğiz. Bunun için ne yapacağız? Vakit bulup kendimiz dolduracağız vaktimizi. Hem kendimiz yetişiriz hem de kötülük yapmaya zaman bulamayız. Boş kaldıkça kötülük yapılır. Boş kalan adam kötülük yapar. Meşgul adam, çalışan adam kötülük yapamaz. Bunu da böyle bilesiniz. O Hirsch'i söyleyecektim, unuttum. Hirsch, Alman profesörü, Yahudidir. Almanya'da büyük baskı yapmışlar, İstanbul hukuku getirelim diye. Allah canına minnet. Ya öldüreceğim, ya öyle sağ açık, öyle günübirlik yaşıyor. Can atmış Türkiye, İstanbul hukuka gelmiş, büyük bir iyilik. Minnet borcu var. 3 ayda Türkçe öğrenmiş bu adam. Türkler bana büyük hizmet etti. Ben de onlara dünya çapında ilim adam yetiştireceğim diye. Öyle bir adam Hirsch. Medine hukukta böyle dünya çapında bir hukukçu. Öyle ciddi ders yapıyor. Hani plansız olmaz dedim ya. Bir vize imtihanı yapmış. Hepsi sıfır. Kağıtların hepsi boş. Arada vize imtihanı var mı gene? Şimdi bizim zamanında vardı. <laughs> Hepsi boş. Gitmiş rektöre. Ben demiş gidiyorum. Niye hoca? Gidiyorum. Ya hoca niye? Gidiyorum. Ya hoca lütfen. Ya demiş siz bana iyilik ettiniz. Ben minnet borcum var diye Türkçe öğrendim. Çırpınıyorum. İyi ilim, hukukçu yetiştireyim diye. Şu kağıtlara bak arkadaş. 1000 kişide bir tane plan yok. Ha öyle mi demiş? Otur hoca. Bir çay ısmarlamış. Hoca demiş biz imtihana bir ay kala Mayıs, 1 Mayıs dedi mi biz öyle çalışırız demiş. Yıl içinde yatarız biz. Adam hatırım için demiş yaza kadar bekle ne olur. Haziran imtihanları yap. Hep çocukları sıfır ver. Kal, bırak sınıfta kalsınlar. Ama ne olur demiş şimdi yarıda bölme. Hatırım için demiş yaza peki. Şimdi bunu duymuşlar öğrenciler. Efendi. <laughs> Biz de böyle şey milletiyiz. Duymuşlar. Şimdi 1 Haziran'da imtihan. Sorular hoca ciddi hoca zor. Ve de kuş uçurmuyor. Kopya mopya yok. Bir okumuş hepsi peki. <laughs> Bu lafı duymuşlar ya hepsi süper çalışmış. Yine gitmiş rektöre. Allah aşkına demiş kopya yaptırmadım. Bu nasıl oldu? Yani vize imtihanı sıfır. Ama şu imtihan ciddi soru. Hep peki. Hoca atır demiş. Atır. Biz buyuz. Evet. Bir ayda bunu yaptı. Evet bir ayda bizim çocuklar bunu yaptı. Vallahi demiş biz Yahudi milleti bu kadar zekamıza dünyayı biz yarattık deriz demiş.
Bizde zeka çok ama başı bozukluk var, plan yok, program yok. Bak gavur, Amerikalı gavur hep dünyayı yaptırıyor. Benim oğlum da o 97 patenti var, ne kadar yalvardılar. Kepkeneviri alacağız seni diye. Aa dedim. Nasıl alacaksın? Aa dedim. Çünkü baktım orada kalmış Türk bilim adamları var. Torunları Amerikalı almış. Öyle bir eğitimleri var. 73 millet hepsi var orada. Öyle bir eğitimleri var ki alıyor çocuk o eğitim tam Amerikalı yapıyor. Ben torunumun Amerika olması istemiyorum dedim. Oğlum da sözüm tuttu, geldi buraya. Bir ton parayı tepti geldi. <laughs> 500 lira maaşla. <laughs> Burada evet o zaman geldiğimiz zaman diyorum. Evet arkadaşlar, planlı çalışacaksınız, programlı çalışacaksınız. Benim Erzurum İslam Enstitüsü'nde İslam Enstitüsü Müdürlüğü var. Orta öğretimden yüksek öğretime geçmişim. Talebe seviyeli ders hazırlıyorum. Avukatlık stajı yapıyorum. Doktora yapıyorum. Bir de özel hocadan faraiz okuyorum. Günde 2 saat uykum var. Hepsi saatli belli. Evet. Elhamdülillah hepsini başardım. Amerika'ya da o doktora tezimden dolayı çağırdılar. 96-97'de öyle kaldım. Orijinal bulundu. Evet. Orada gördüm. İşlerine girdim. Yahudilerle de hemhal oldum. Bu şeylerle de her şeylerini gördüm. Programlı çalışın çocuklar. Lütfen başı bozuk yaşamayın. Uyku saatiniz belli olsun. Bu peygamber demek. Yatış saati belli. Ailesine ayıracak saat belli. Halka ayırdığı saat belli. Tam İslam bu demek. Programlı çalışmak demek. Disiplinli çalışmak demek. Peygamber böyle. Biz niye böyle olmayalım? Onun mümessili olarak hala ben aynı gece 3 saat, gündüz 3 saat uyuyorum. Şimdi yine çalışıyorum. Sizden çok çalışıyorum. Şimdi bu yaşıma rağmen yine 15 yıllık bir eser tercüme ediyorum. Bir de 4 rutin programım var. Bunlar arada sığanlar. Evet. Ve de bundan kazanıyorum. Arkadaşlarım görüyorum, çıkmamışlar böyle. Burnunun suyu akıyor, gözü akıyor, kulağı duymuyor. Elhamdülillah ben çakı gibiyim ya. Maşallah deyin be. Evet, sana. Evet. Çalışınız. Çalışınız. Efendim şimdi onu söyleyeceğim. Sünnet delil değildir. 2 sene sonra ben İmam Buhari'ye hayran bir adamım. Bir şeyinizi de düzeltmek isterim. Size hocalar İmam Buhari Mutezile mezhebinden dolayı Öldürdü falan derler ya. Hayır. Ben gittim yerlerine. İmam Serahsi'yi tercüme ettim. 31 cilt halinde. Onun adamı, memleket hemşerisi. Gittim arkadaş. İmam Buhari'nin kabrinin başına şöyle bir avuç toprak lan. Koca imam dedim, nasıl sığdın lan buraya sen? Öyle bir kafası var ki yani, oraya nasıl sığdın sen ya dedim. Cevap vermedi lan bana. Cevap vermedi. Evet, öyle değil. Fıkıh bilmiyormuş. Hadis hafıza muazzam ama fıkıh bilgisi kıtmış. Diyor ki Serahsi Hazretleri, süt içen süt kardeşi olur değil mi? Bir çocuk 2 yaşını doldurmamışsa, bir kadının sütünü içerse, bir yudumda içse, onun öz kızı olur, öz oğlu olur. Bir adamın öz kızı oğlunu kimlerle evlenemezse o da evlenemez. Bu da fetva vermiş. Hangi hayvanın sütünü içerlerse demiş, kim içerse kardeş olurlar. O mahallede de ineğin sütünü içmeyen yok. Öldürmeye karar vermişler. Kaçmış, yolda düşmüş. Hartenk'te <laughs> attan düşmüş ölmüş. Orada da gömülü şimdi. Fıkıh bilgisi azmış. Neyse. Şimdi 200 sene sonra topladı filan diyor bizim arkadaşlarımız. Kur'an'da yaş, kuru her şey var. Ne gerek var zaten. Etme hoca. Atma, din kardeşiyiz. Hukukçu olsa bunu söyleyemez. Ben bak dinsiz adamlarla, Yahudilerle jüride buluştum. Gırtlak gırtlağa savaştım. Hepsini biliyorum. Ama bizim arkadaş bunları bilmiyor. Hukukçu olsa bunu söylemez. Arkadaş şimdi Türkiye Cumhuriyeti bir anayasa var değil mi? Aha bu kadar bir formalık bir şey. Ama koca Türkiye Cumhuriyeti'ni idare eden kanunudur. Anayasada genel prensipleri koyarlar, içerirler. Ondan sonra kanun yapılır. İşte ticaret kanunu, ceza kanunu, medeni kanunu, borçlar kanunu, idare kanunu falan filan. O genel prensiplerin doğrultusunda açıklarlar. Kanunlar budur. Akıl yolu budur. Dünyada bu. Türkiye'de değil, dünyada bu. Hoca, şimdi ceza kanunu olmasa kimseyi içeri atamayız. Eşkıyasını, teröristini, tinercisini.
Onu çerçeveleyen, suç haline getiren ceza kanunudur. Anayasanın o emri doğrultusunda. Evet, alışverişte de, ticaret kanununda da böyledir. Kanun olmazsa biz düzeni sağlayamayız. Eğer sünnet olmazsa Müslümanlığımızı yaşayamayız. İlim bu. Nereye giderseniz gidersin bu. Sünneti inkar edersen bir araya gelemeyiz. Kavga ederiz. Düzeni sağlayamayız. Evet. Çok önemli bu. Ah hocam, sünnete itiraz etme. Şimdi efendim aslı yok falan işte uydurması vardı da falan da yok hocam öyle değil. Bak demin Masinyon'dan bahsettim. Başkaları da var. Goldizer var, şu var, bu var. Hepsi böyle Masinyon gibi durmamış. İlla İslam'ın aleyhine konuşmuşlar. Onları da biliyorum ben. Yanlarına gittim yahu. Evet. Bir hatıramda anlatayım yahu. Şimdi o İngiliz okulunda oturuyoruz. O böyle derste hoca konuşturuyor, alıştırıyor. Ben de haccı anlattım. Haçtan bahsettim ki o bir sürü gavur var orada. Her milletten var. İlgi duydurayım diye. Tabii bir kelime sarf ediyorum, yatıp gülüyorlar. Abuk sabuk konuşuyorum canım. İşte İngilizce bilmiyorum ki öyle ikinci sınıfta. <laughs> Ermeniydi hocamız. Mustafa dedi, sizin dininizde dört karılık var dedi, dört karılık. Öyle bir dine saldırdı. Çocuklar çok ilginç dinledi o haç şeysini. Yarım yamalak anlattım ama çok ilginç. Nefes almıyorlar böyle. Bunu bozacak Ermeni ya. Dört karıyı da evleniyorsunuz dedi. Çok ilkel dedim. Teacher dedim. One minute. Şimdi sokağa baktın mı dedim. Ne var sokakta Mustafa dedi. O zaman da Vietnam'da Amerika yenildi ya. Yani o gerillalar yenildi koca Amerika devleti. Süklüm püklüm geri döndü. Binlerce, yüz binlerce Amerikan genci orada gömüldü oraya. Onlara devlet apartman verdi, araba verdi, muazzam para maaş verdi. Yürüyor kadınlar, orada kocası ölenler, bayağı kalabalık. Koca isteriz, koca. <laughs> Parayla şeylik olmuyor, mutluluk. Kocam istiyorum diyor. Nara çekiyor sokakta. Değiştirelim, yok değiştirmeyelim hoca dedim, dur. Kısıldı. <laughs> Neden şimdi? Evet. General Kasım da Irak'ta, siz daha gençsiniz.
Amerika'nın adamıydı o. İşi görünce öldürdüler herifi. İran'la savaş açtırdı. Niye savaş açtırdı? Çünkü İran'a Şah zamanında Amerika kendi adamıydı. Çok büyük silahlar verdi. Evet. Siz aydın adamlarsınız. Ben siyaset yapmıyorum, bilesiniz diye. Sizin bir ağabeyinizim ben, anlatıyorum. Kardeşinizim. 73 yılında İran'a gittim. Hocalar, talebeler aldım. Tam Muharrem ayında. O ayinlere katılıp araştırma yapacağım diye devletten izin aldım. Gittim, özel araba kiraladık, camilerine gittim. O sigara içiyorlar, yemek yiyorlar, atıp uyuyorlar, kalkıyorlar, namaz kılıyorlar. Onları filmini çekiyorum ben, güzel. Bütün kasabalarda soyunuyorlar, zincirlerle vuruyorlar. Ya Hüseyin, ya Hüseyin. Ben soyunmadım ama elimi vurdum böyle. Aralarına girdim. Kerbela'da, 10 Muharrem'de Kerbela'daydım. Girdim aralarına. Benim derdim o. Tahran süper, 73 yılında süper bir şehir. İstanbul'un halt etsin yanında Ankara. O kadar modern, geniş bulvarlar, lüks evler. 40 kilometre gidiyorsunuz efendi. Yol yok, su yok, elektrik yok. Köyde Şah'ın 7 metre tunçtan heykeli var. Ve de tuvaletlerin kapısına varıncaya kadar koyu Şiiliği propaganda ediyor devlet. Bunları gördüm ben her yerde. Devlet koyu Şiiliği propaganda ediyor. Şaşırdık tabii. Şah Türk dostu, Neriman'la geliyor, kayak yapıyor Uludağ'da falan. Modern bir insan, Türk dostu. Türkçe konuşanı, mesela Şiraz Üniversitesi'ne gittik, Türkler bizi görüyor, kaçıyor. Çünkü orada general, emekli general var, talebelerin başında.